Merhabalar. Hafriyat Hesap Programı versiyon ikide e, bugün size veri girişlerinden bahsedeceğim. Şimdi ben kullanıcı adı admin ve şifre admin olarak programa giriş yapıyorum. Ve veri girişi menüsünden araç sefer girişimi açıyorum. Burada benim daha önceden tanımlamış olduğum bazı seferlerim var. Şimdi ben seferin yapıldığı tarihi seçiyorum. Ve eğer fiş numarası var ise fiş numarasını giriyorum. Eğer döküm sahasından verilen bir fiş var ise bu döküm sahası fiş numarasını giriyorum. Ee, seferin yapıldığı şantiyeyi seçiyorum. Örneğin A şantiyesi. Seferi yapan aracın plakasını seçiyorum. Eğer burada e, plaka aramak biraz uzun bir iş gibi gelebilirse size, isterseniz buradan istediğiniz bir e, plakayı yazıp onu direkt bulabilirsiniz. Örneğin e, X Y Z sıfır üç olarak ben plakamı seçtim. Bir sefer diyorum ve döküm sahası, e, örneğin A şantiyesinden A döküme seçiyorum ve tonaj var ise yirmi üç bin e, kilo olarak giriyorum ve malzeme cinsi örneğin hafriyat. Bir sonraki veri için tarihim değişmesin, şantiye adı, döküm sahası, malzeme değişmesin diyorum. Ve burada sefer sayısı her zaman bir olsun, şantiye fiş no'da bir artsın olarak e, ekle diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi benim seferim burada tablomun en altına gelmiş oluyor. Ve bir sonraki seferlerim için e, bana ilgili alanları sildirmiyor gördüğünüz gibi. Ben ikinci bir sefer için artık burada sadece e, döküm fiş numarası var ise onu giriyorum. Seferi yapan aracımı seçiyorum ve tonajım varsa eğer tonajıma giriyorum ve kaydet diyorum. Bundan sonraki sefer girişlerinde e, sadece yapacağınız işlem döküm fiş numarası, tonaj ve aracın seçimi. Burada sefer <clears throat> giriş tablosundan biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin e, burada gördüğünüz gibi dördüncü ayın biri çoğunlukla veri kaydım var. dördüncü ayın dokuzunda iki adet seferim var. Ben burada sıfır dokuz dediğim zaman gördüğünüz gibi sıfır dokuzunda yapılan işlemler, yani seferler bana listeleniyor ve en altta sefer adedi e, sütunun altında gördüğünüz gibi toplamında iki sefer ve tutar kısmında da yüz on lirayı buradan görebiliyorsunuz. Eğer e, isterseniz e, Şantiye olarak ne kadar yapılmış derseniz mesela E şantiyesi tek bir kayıt var. Ben buraya E dediğim zaman gördüğünüz gibi sefer adedi bir, tutarı doksan lira olarak görülmüş oluyor. Ve bu da bizim için kısa bir raporlama olmuş oluyor. Örneğin A şantiyesi, görmüş olduğunuz gibi yirmi dokuz seferimiz var. Toplamda üç bin beş yüz kırk lira gibi bir hak edişimiz var. Biz bu gördüğünüz tabloyu isterseniz, e, sağ tuşla Excel'e aktarabiliyorsunuz. <clears throat> Excel'e aktar dedim ve araç seferleri X L S olarak diyor, e, bu klasörün üzerine kaydedilecektir diyor. Kaydet diyorum ve gördüğünüz gibi klasörüm, e, daha doğrusu Excel dosyam kaydedilmiş oluyor. Buradan, e, ben size araç seferleri X L S rapor Excel dosyasını açayım. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bize otomatikman, e, tablodaki bütün verilerimizi Excel'e aktarıyor ve altına alt toplamlarını da almış oluyor. Burada toplamında yirmi dokuz adet seferimiz var ve hak ediş tutarımız da üç bin beş yüz kırk lira olarak, e, görebiliyorsunuz. E, araç raporunu isterseniz, e, bu şekilde süzerek alabilirsiniz. İsterseniz tümüyle alabilirsiniz. İsterseniz firma bazında alabilirsiniz. Yani şu firma, e, örneğin şu şantiyede ne kadarlık bir işlem yaptı gibi belli kriterlere göre bunları süzerek alabilirsiniz. Bahsetmiş olduğum araç sefer girişindeki bütün özellikler veri girişlerinde yakıt girişi ve, e, yine veri girişlerinde sayı fiş girişi kısmında da var. E, buralardan da otomatikman, e, bu raporları alabilirsiniz. Bu işlemleri burada da gerçekleştirebilirsiniz. Veri girişini gayet kolay hale getirmek için özellikle sağ tarafın üzerinde, e, çok durduk. E, yenile butonumuz, temizle butonumuz var. Eğer bunların hiçbiri seçili değilse seçimden çıkartırsanız temizle derseniz gördüğünüz gibi bütün, e, kutucuklarımız temizleniyor. Burada istediğiniz gibi, yani daha doğrusu şurada görülenlerin hepsini sağ klik Excel aktar olarak aktarabiliyorsunuz. Şantiye olarak örneğin şantiye isimlerini alfabetik sıraya burada koyabilirim. Veya böyle, e, büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, sondan başa, baştan sona gibi sıralamalarımız var. Örneğin tarih olarak, e, diyelim ki en son dokuzunu girdik. Tekrar, e, dördüncü ayın birine girdik. Altta kaldı. Buradan tarihi otomatikman sıralayabilirsiniz görüntü olarak. E, Plakaları sıralayabilirsiniz. Araç cinslerini sıralayabilirsiniz. Burada her türlü sıralama işlemimiz mevcut. Her türlü arama işlemimiz mevcut. Ee, burada daha sonra size şunu göstermek istiyorum. Tablomuzun bir özelliği de bu. Küçük bir rapor olarak gruplama yapabiliyoruz. Örneğin firmalara göre gruplama yapmak istiyorum. Ben bu firma sütununun firma adı yazı, e, yazan sütun başlığından bakın sol tuşla tutup bırakmadan şuradan, e, tablonun üst kısmına çektiğimde gördüğünüz gibi firma isimleri bana gruplanmış oluyor. Her ismin başlığındaki küçük ok işaretine tıkladığımda o firmanın yaptığı işlemler benim karşıma geliyor. Buradan istediğiniz firmayı bu şekilde gruplayabilirsiniz. Bunu yine, e, aynı şekilde sağ klik Excel'e aktar deyip, e, Excel'e aktarabilirsiniz. Grup olarak, e, ismini değiştirelim. Gördüğünüz gibi şu anda Excel'den de araç seferleri grup X L S dosyası oluşturuldu ve burada da gruplama yapılmış oldu. O anki, e, programımızın şu durumu, tablomuzun durumu her neyse Excel'e aktar dediğimiz zaman bu tablo hiç değişmeden otomatikman Excel'e aktarılıyor ve burada hepsini siz görebiliyorsunuz. Tam olarak gruplanmış halini, e, anlayabiliyorsunuz. Hangi firmanın, e, ne gibi işlemler yaptığını, hangi şantiyelerde çalıştığını görebiliyorsunuz. Diğer gruplama yöntemimiz de şu. Bu gruplamayı biraz daha açarsak firma adının, e, hemen arkasından şantiyeyi de tutup çektiğiniz zaman, e, burada görebilirsiniz. Örneğin B firmasının A şantiyesindeki işlemleri, yine C şantiyesindeki işlemleri ve E şantiyesindeki işlemleri. Yani şu kısım tamamen, e, C firmasına kadar ait olan şu kısım komple B firmasına ait oluyor. Burada istediğiniz gibi istediğiniz şantiyeyi, istediğiniz firmayı açıp kapatabilirsiniz. Olduğu gibi yine bunu, e, Excel'e aktarabilirsiniz. Araç seferleri grup iki olarak kaydedip göstermek istiyorum ben size. Evet, grup iki Excel dosyamız. Gördüğünüz gibi orada gruplamanız nasılsa burada da aynısını görebiliyorsunuz. Küçük bir rapor mahiyetinde düşünüp tasarlan-, tasarladık biz bunu. Tabii ki de, e, raporlama olayımız, e, arka sayfalarda daha geniş boyutlarda yer verdik. Excel, e, Excel'e aktarma olayımız da bu. E, bu saymış olduğum işlemler bütün veri girişleri, veri giriş sayfamızda var.
Ee, örneğin biz sadece araç sefer girişi üzerinden anlattık ama yakıt girişi ve sanayi fiş girişi kısmında da bunlar var. Bu gruplamayı kaldırmak için tekrar firma adından tutup firma adını istediğiniz bir yere bırakabilirsiniz. Şantiye adını yine burada istediğiniz bir yere bırakabilirsiniz. Ee, bu kısımda isterseniz e, alfabetik olarak şantiyeleri dizebilirsiniz gruplama yaparken. Bu tarz küçük özellikleri e, özellikle kullanmaya çalıştık. Veri girişlerinde benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir sonraki videoda raporlamaları e, anlatacağız. Raporlamalarımızı ele alacağız. Nasıl raporlar alıyoruz ve rapor formatları nasıl oluşturuluyor diye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.